Sayfa dostlarım, hepinizi hürmetle selamlıyoruz. Cumanız mübarek olsun. Bugün Trabzon İl Müftümüz, kıymetli hocamız, Selami Aydın hocamızı bugün Mehmet Ataman kardeşimizin e, kaynanasının cenazesinde birlikteydik. Bugün satış etkinliğimizin de ikinci gününde burada geçerken firmamızı ziyaret etmesi bizlere onur ve gurur vermiştir. Kıymetli komşumuz, iş adamı Aydın abimiz, yönetim kurulu başkanımız Hacı Harun kardeşimiz Nihat Bey, kıymetli iş ortağımız Erdal Bey ile birlikte hocamızın ticaretimizle, cuma ile duygu ve sohbetini dinleyelim. Söz hocam sizde.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum sözlerime. Bugün Cuma günü. Cumamız bereketli olsun, mübarek olsun.
Amin hocam.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi bugün ortak dostumuz Ataman ailesinin acı günüydü. Beraber kardeşlerimizin cenazesine katıldık. Sonra da Sahibül Hayrat vel Hasenat diye isimlendirdiğim bu Güneş ailesi, Özgüneş ailesi bizi buraya davet ettiler. Dün de kampanya gününüz vardı. Kampanya günümüzde çok istedik gelip bir dua etmeyi. Dün de yine yoğun misafirlerimizden dolayı katılamadık. Bugün hem sizi ziyaret etmiş olalım. Hem de bir hayırlı olsun diyelim.
Allah razı olsun kıymetli hocam.
Onun için teşrif ettik, geldik. Gördük ki birçok kardeşimiz burada. Sofranız herkese açık. Halil İbrahim bereketi.
Elhamdülillah. Bölge iş ortaklarımız burada elhamdülillah.
Allah ziyade etsin. Cenab-ı Hak işlerinizi bereketlendirsin.
Amin.
Allah size versin, siz de hayır yollarına harcamayı nasip etsin.
Harcamayı nasip etsin. Amin.
Herkese nasip olmaz. Biraz önce kardeşimizin dediği gibi.
Evet, nasip.
Herkes hayır yapamaz. Herkes veremez. Karşılıksız vermek Allah'a mahsustur. Kullar verirken titrer, veremez. Onun için Allah-u Teala diyor ki sen bir verirsen ben sana daha fazlasını veririm. Zekat diyor malı temizler diyor.
Evet.
Onun için Allah'ım hayırlı hizmetleri yapmayı nasip eylesin. Çünkü siz davaya inanmış, ahirete inanmış, Allah'ın mükafatına, cennete iman etmiş iyi insanlarsınız.
Allah razı olsun.
Müminlerdensiniz. Allah'ım imanımızı kamil eylesin. Sizi biz Allah için seviyoruz.
Allah razı olsun.
Bu Trabzon sizi seviyor. Dürüstlüğünüzle, kardeşleri arasındaki birlik beraberliğinizle, diğer kardeşlerimize olan Güven ve e, ticaretinizle, insanlara olan güler yüzünüzle insanlar sizi seviyor.
Elhamdülillah.
Biz de e, sizlere teşekkür ederiz.
Sevdire, sevdirenden Allah razı olsun.
Amin. Sağ olasın.
Evet sayfa dostlarımız, İl Müftümüz Selami Aydın hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bizleri izleyecek sayfa dostlarımıza hocamızla birlikte onlara da selam ediyoruz. İş dünyasına şöyle bir duyurumuz olsun. Bizim gibi iş adamları oradaki il müftülerini, ilçe müftülerini mutlaka ziyaret etsinler. Yeni geldiği zaman ara sıra hayırlı olsuna gitsinler. Öldüğümüz zaman hocalarımıza gideceğimiz için ölmeden hocalarımızla diyaloglarımızı mutlaka iyi tutalım. Hocamız ne dedi? Bir, bir verirsin, bin alırsın dedi. Bunları da hocamızdan duymamız bizim için daha güzel oluyor. Hocam biz sizlere teşekkür ediyoruz. Bugün satış etkinliğimizin ikinci günündeyiz. Cumartesi, pazar gün akşam inşallah sona erecek. Senede dört mevsim, dört kez bu etkinliği yapıyoruz. Sizler de bizim açılışımızda dün gelemediniz ama her açılışımızda geliyorsunuz. Sizlerden Allah razı olsun. Gelemediğiniz zaman da duanızı alıyoruz. Yoksa biz dualar olmasa, büyüklerin destekleri olmasa bugün burada zor. Yani nasip dedin ya, Rabbimin lütfu. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. İş dünyasına da selam ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.